Hayırlı muameleler.
Sağ olasın, bir mukabil olsun.
Olgun tekrar gel bakayım, nereden nereye gidiyorsun sen?
Gözüm şu anda Frankfurt'tan hareket ettim. Allah kısmet ederse Belçika'ya doğru gidiyorum. Mevkim şu anda Köln diyorum, tamam.
Okey abi, alında anlaşıldı. dokuza vurdu sinyalin, şu an çok güzel geliyorsun, tamam.
Tepelerdeyim şu anda gözüm, tepelerdeyim. Güzel mevkim herhalde güzel, ondan kaynaklanabilir diyorum yani Sayın Çağatay elli beş abicim.
Tamam Nusret abi, hafta sonu eve geldiğinde sana bir sürprizim var abi, tamam.
Ciddi misin? Hadi bakalım, o sürprizi görmek istiyorum diyorum saygıdeğer kardeşim benim.
Tamam abi, sorun yok. Hafta sonu eve geldiğinde Facebook aç da oradan bir haberleşelim, okey.
Tamam güzel abi kardeşim benim. Hiç problem yok diyorum, tamam.
İsterim, selamlar olsun.
Güzel selamlarım olsun. Allah'a emanet ol diyorum.
Okey abi, sağ ol, teşekkür ederim bir mukabele. Yolun bahtın izin açık olsun tekrardan, Allah'a emanet ol, tamam.
Tamam, duyarsan Albay Hakan kardeşime de kucak dolusu selamlarımı iletirsen sevinirim. Bugün bir kısa bir görüştük onunla ama ondan sonra uçtu gitti kardeşim ya, ne olduysa. Gidiyoruz yani.
Abi arkadaş e, bir haftalığına Steiermark'a gitti. Graz'a otuz kilometre yakınlardalar. Firma oraya gönderdi, orada çalışıyorlar. Bir hafta orada kalacaklar, tamam.
<laughs> Aklıma yine hani dakikayı söyleyeyim, belki anlarsın. Bir dakika sıfır beşten sonra yüzme hareketi. O geldi de şimdi, neyse. Hadi dinlemedeyim, güldürme beni.
<laughs> Abi sıkıntı yok. Kurbağalama yüzüş, tamam.
<laughs> Zaten Viyana'ya doğru gelirsem iki tane kolluk alacağım. Ay, iki, en iyisi ben iki şamrel getireyim, daha iyi olur.
<laughs> Abi eskiden lastikler şamyelliydi, şimdi dublekse döndü. Şamyel bulmak zor olmasın senin için, okey.
<laughs> Hadi saygılar, hürmetler.
<laughs> Görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Allah kardeşim, kucak dolusu selamlar.
Peki hayır. Burası doğru.